Kendilerine buradan saygılarımı iletiyorum. Eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Hüsamettin Cindoruk, Can Atalay için tek bir cümle kullandı. Onu kapıda karşılardım dedi. Yine eski meclis başkanları eskiden örnekler verdi, geçmişten örnekler verdi. Osman Bölükbaşı 1957 yılında zalimlerin uşaklarısınız dediği için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hakaretten tutuklandı. Aynı yıl genel seçimler yapıldı. Cezaevinde milletvekili seçildi. Ve Ankara Merkez Cezaevi koğuşunda mahkumların önünde kendisi yemin etti ve dokunulmazlık kazandığı anda cezaevinden tahliye edildi. 66 yıl önce işleyen hukuk bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde işletilmiyor. Bir kez daha sesleniyorum. Bu dosya hakkında karar verin. Can Atalay'ın olması gereken yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yine Akbelen bir orman katliamı yaşanmıştı. Limak Holding ve İÇDAŞ'ın ortak projesiyle enerjiye, YK Enerji'ye kömür sağlanması için Akbelen Ormanı'nın 740 dönümlük bölümünün kesimi söz konusuydu. Dün İkizköylüler tarafından orman kesiminin iptali, ruhsat genişletme iptali ve açık maden ocağı işletme iptali davası Muğla İdare Mahkemesi'nde görüldü. Genel Başkan Yardımcımız Semra Dinçer, Muğla milletvekillerimiz davayı dikkatle takip etti. Bir karar bekliyorduk, karar daha sonra açıklanacağı söylendi. Evet, kanun 3 kilometreden fazla yakında mesafede maden çıkarılamaz diyor ama 10 metre öteden maden çıkartılıyor. Biz İkizköylüleri sevindirecek, mutlu edecek, hukuku tecelliye tesis edecek bir kararı bekliyoruz. Evet, küresel gıda fiyat endeksinin gıda enflasyonunun rakamları yayınlandı. Dünyada gıda enflasyonu düşerken ülkemizde giderek artan bir gıda enflasyonu var. Değerli arkadaşlar, dünyada gıda enflasyonunun en çok artan ülkelerden birisi Türkiye ve Türkiye gıda enflasyonunda dünya birincisi oldu. Bu başarı AKP iktidarının eğer bir başarıysa. Bununla övünmeliler mi? Bundan üzülüp yüzleri mi kızarmaları gerekir? Takdirlerinize bırakıyorum. Bakın Temmuz'da gıda enflasyonu %60 civarındayken bugün Eylül'de açıklanan rakam %75.7 olmuş. Emekli, işçi, köylü, öğrenci en büyük derdi beslenme, Ve beslenme enflasyonu ortada. Bugün maalesef müjde olarak emekliye 5000 TL ikramiye açıklanıyor. Bu parayla ne kadar beslenebilirler? Ne kadar temel gıdalara erişebilirler? Herkesin, halkımın, AKP'ye oy veren seçmenlerin takdirlerine sunuyorum bir kez daha. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi Erdoğan'a göre fırsatçılar, bakana göre mücbir sebep. Aslında bunun tek sebebi var. Özellikle 2017'den sonra işletilen, uygulanan yanlış ekonomik programlar. Atanan yanlış bakanlar. 3-4 ayda bir Merkez Bankası'nın değişmesi. Sürekli ekonomi maliye bakanlarının değişmesi. Akla, bilime, fikre, gerçeklere, reel duruma uygun değil, sarayın iradesine göre fantezi ekonomisinin uygulanmasıdır. Evet, damadını ekonomi bakanı yapmasaydı ya da Nebati gibi bilimden, gerçeklikten uzak birisini yapmasaydı bugün böyle mi olurdu? Enflasyonun hali özellikle gıda erişimine emeklinin, çocukların, öğrencilerin, köylünün hali ortada. Evet, bunu da kamuoyunun takdirlerine sunuyoruz. Emeklimizi gerçekten çok yordunuz. Ekonomik kriz nedeniyle çalışmak zorunda bırakılan emekliler. Hani bunları da kapsam dışında bıraktığınız çalıştıkları için. Yılın ilk 9 ayında 60-65 yaş üstü 22.115 kişi iş için başvuruda bulundu. Bunun 332-338'i kadın ve 6.349 kişi işe yerleştirildi. 60 yaş üstünde bir yıldır iş bekleyen 5.156 kişi var. İşsizlik ödeneğine başvuran 60 yaş üstü kişi sayısı ise yılın ilk 9 ayında 5285 oldu. Sadece 2784 yaşlımızın başvurusu karşılanabildi. Şimdi 5000 liralık ödemeyi çalışan emeklilere vermeme gerekçesini geçim sıkıntısı yaşayanları hedefledik diye açıklayan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan dün bir bomba daha patlattı. Neymiş efendim? Mücbir sebeplerden dolayı bütçede kısıtlamaya gitmek zorunda kalmışlar. Değerli arkadaşlar, mücbir sebep hukuki bir terimdir. İki taraflı bir sözleşme düşünebilirsiniz. Bir taraf gereğini yerine getirmiyorsa, bunun için olağanüstü bir durum varsa mücbir sebep vardır. Evet, mücbir sebep olarak kastedilenlerden bir tanesi pandemi süreci. Pandemi sürecinde ben bakana söylemek isterim. Sokağa çıkma yasağı varken o köprülerden geçen Binlerce araca geçmediği için para vermediniz mi? Osman Gazi Köprüsü'nde bir tek araç geçmedi, günlerce sokağa çıkma yasağı vardı. Onların parasını tık tık ödemediniz mi? Kalkmayan uçakların parasını ödemediniz mi? Orada mücbir sebep yok muydu? Açıkça söyledik, ödemeyelim. Pandemi var, sokağa çıkamıyoruz, araçlar geçmiyor dediniz. Ha, beşli çeteye mücbir sebep yok, emekliye mücbir sebep var. Sayın Bakan mücbir sebebin ne demek olduğunu, kimlere uygulanması gerektiğini bilmeli. Ben merak ediyorum. Temsil ve ağırlama giderlerinde mücbir sebep yok mu? Araç filolarında, uçaklarda mücbir sebep yok mu? Koruma giderlerinde mücbir sebep yok mu? Sarayın iletişim giderleri 4 kez arttı, mücbir sebep yok mu? Mücbir sebebi uygulayacak tek emekçileri mi buldunuz? 7500 lira aylıktan bahsediyoruz. Sayın Bakan bu kelimenin ne demek olduğunu, öncelikle kimlere uygulanması gerektiğini bilmesi lazım. Bir kez daha altını çiziyorum. Beşli çeteye vergi indirimi var, sigorta indirimi var. Onlar sokağa çıkma yasağında bile tıkır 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 paralarını alıyor. Onlara mücbir sebep yok ama emekliye mücbir sebep var. Günlerdir konuştuğumuz, gündeme getirdiğimiz bir konu. Akkuyu bir güvenlik sorunu mu? Akkuyu'nun CEO'sunun açıklamaları. Burası bizim limanımız dedi. Diğer direktörü burası bizim limanımız dedi. Şimdi dün Putin çıktı ve Akkuyu nükleer santralinin tasarım aşamasından devre dışı bırakma aşamasına kadar, yani en başından kapanmasına kadar tek yetkili ülkenin Rusya olduğunu söyledi. Bunu Putin söyledi. Bizi bugüne kadar bilgilendirmeyen, bize cevap vermeyen, bize hiçbir görüşmeyi, sözleşmeyi açıklamayan Enerji Bakanı'na ve mevkidaşı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a soruyorum. Putin ne diyor? Bizim topraklarımızda Mersin'de bir enerji santrali kuruluyor. Bunun tasarımından inşaatının bitimine kadar buranın radar ve güvenliğinin sağlanması ve şifrelerine kadar 5000 tane Rus'un güvenliğini sağlanıp Mersin'de yaşamasına kadar tek yetkili biziz diyor. Şirketin sahibi biziz diyor. Ve Türkiye Cumhuriyeti'ne 15 yıl boyunca dünya şartlarının 4 katı fiyatının üzerinde elektrik satacağız. Bu garantiyi de Türkiye Cumhuriyeti verdi diyor.
Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarından bahsediyorum. Ve buradan Cumhurbaşkanı'na soruyorum. 100 yıldır bu topraklarda hangi ülkeye liman ve santral yapması için toprak verildi? Hangi ülke bu güzel topraklarda bu santralin güvenliğini sağladı? Hangi ülke radar sistemini kurdu? Hangi ülke bizim topraklarımızda limanımız var diyebildi? Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşanan bu rezaletlerden hiçbir kazanımı yokken hangi şart ve şart diyeyim? Çünkü bir Mersin milletvekili olarak gerçekten içim çok acı ve daha ağır kelimeler kullanacağım. Kazanımlarla Ruslara verildi. Neyin karşılığında verildi? Putin hangi hakla Türkiye Cumhuriyeti topraklarında kurulan santralin başından sonuna kapatılmasına kadar tek yetkili benim diyor. Şimdi bakın cümle çok açık. Tasarım aşamasından devre dışı bırakılmasına kadar. Yani Putin şunu söylüyor. Bu santrali ben açarım, kapatılmasına da ben karar veririm. Hayır. Oranın kapatılmasına tek tek tarafta Türkiye Cumhuriyeti karar vermeli ya da vermeliydi. Bir kez daha ülkeme sesleniyorum, basına sesleniyorum. Çok önemli bir konu, çok sıkıntılı bir konu, bir güvenlik sorunu ülkemiz için. Putin Akdeniz'e açılmak için santral adı altında Mersin'in Akdeniz'e açılan burnunda bir liman yaptığını, bir santral yaptığını ve bunu tüm kontrolünün kendisinde olduğunu söylerken bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın susması utanç vericidir arkadaşlar. Çıksınlar açıklasınlar ve basın ve tüm halkıma sesleniyorum. Lütfen bu konuya önem verin. Tabii ki CHP'yi konuşalım. Tabii ki partiyi konuşalım. Tabii ki partileri konuşalım. Ama bu arada ülkede çok tuhaf ve yanlış işler oluyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sorunuz varsa
Efendim, siz de aslında konuşmanızın başında belirttiniz. Can Atalay'la ilgili karar bugün AYM'den çıkmadı. Gerekçe olarak da bir üyenin dosyayla
mikrofonu alırsanız.
Pardon. Efendim, Can Atalay'la ilgili bugün Anayasa Mahkemesi erteleme kararı aldı. Bir karar çıkmadı. Gerekçe olarak da bir üyenin dosyayı incelemediği söylendi. Şöyle ki daha önceden zaten bu konunun bu tarihte görüşüleceği belliydi. Üyelere de bilgi verilmişti. Nasıl değerlendiriyorsunuz o üyenin dosyayı incelemedim demesini ve Anayasa Mahkemesi'nin bu kararını? Teşekkür ederim.
Şöyle söyleyeyim. Anayasa Mahkemesi Türkiye Cumhuriyeti'ndeki en yetkili ve en üst mahkeme. Onun kararları Yargıtay'ı da ilk derece mahkemelerinde bağlar.
Oradaki birçok üyeyi tenzih ederek söylüyorum. Sayın Başkan'ı tenzih ederek söylüyorum. Eğer ki İçişleri Bakanlığı'ndan bir bakan yardımcısı Yargıtay'a ya da Sayıştay'a gelip tek bir sayfa bile çevirmeden Anayasa Mahkemesi'ne geçiyorsa ya da yine Çağlayan'da şaibeli bazı kararlara imza attıktan sonra Yargıtay'a gelip bir dosya hakkında tek bile imza bile atmadan Anayasa Mahkemesi'ne geçiyorsa bu dosyaya hazır olmamasını da normal karşılıyorum.
Ali Mahir Bey, bugün meclisin gündemi önemli. İsrail-Filistin çatışmaları ele alınacak. Bir genel görüşme açılması konusu söz konusu. Şimdi öğrendiğimiz kadarıyla AK Parti bu oturumun kapalı yapılmasını istiyor. CHP nasıl bakıyor bu kapalı oturuma?
Şimdi 100 yıllık bir devlet geleneğimiz var arkadaşlar. Aslında Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Genelkurmay 2. Başkanı, MİT Müsteşarı, Dışişleri Bakanlığı'nın müsteşarı, önemli dönemlerde Türkiye'nin ve dünyanın güvenliğini ilgilendiren durumlarda, milli güvenliği ilgilendiren durumlarda muhalefetle görüşürdü. Muhalefete bilgi verirdi. Hassasiyetleri anlatırdı. Muhalefetle Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaatini ilgilendiren önemli konularda uzlaşı sağlamaya çalışırdı. Yine eski sistemde geçmişteki cumhurbaşkanlarımız Çankaya'da muhalefet liderleriyle en azından haftada bir gün, 10 gün oturur bir masada konuşabilirdi. Ama üzülerek söylüyorum ki bu ortaklaşmadan, bu ortak iradeden özellikle 2017'den sonra partili cumhurbaşkanından sonra o kadar çok uzaklaştık ki. Evet, Filistin bizim meselemiz. Filistin'de burnu kanayan her çocuğun, her sivilin kaybı bizim canımızı acıtır. Ve bu konuda da zaten ortak bir imza ile genel görüşmeye imza verdik ve katılacağız. Sayın Dışişleri Bakanı gelip önemli, dışarıda duyulması Türkiye'nin güvenliğine zarar verecek konularda bilgi verecekse tabii ki kapalı görüşme olacaktır. Buna dikkat, özen, nezaket gösteririz. Ama genel görüşme içerisinde kamuoyuyla paylaştığı konuları gelip aynısını tekrarlayacaksa, özel, mühim, gizli kalması gereken konuları paylaşmayacaksa bunu da eleştiririz. Bir şey daha söylemek istiyorum notlarıma baktığım zaman. Dünkü İstanbul Kongresi ile ilgili açıklamalarından tabii bir cümlesini basın aldı. Uzun bir konuşma yaptım. Bugün genel görüşme yapacağız Filistin'le ilgili. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı dün grup toplantısında Filistin'de ölen çocuklar, kadınlar, siviller, Gazze'nin durumundan önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongrelerinin videolarını kamuoyuyla paylaştı. Bu benim içimi çok acıttı. Çünkü bugün tüm partiler ortak bir bildiriye imza atacak Filistin için, barış için, kalıcı barış için. Ben grupta bunu konuşmasını isterdim öncelikle. Filistin'de ölen çocukları, Gazze'nin ablukasını, Filistin tarihindeki yaşanan zulümleri konuşmasını isterdim. Kalıcı barışı konuşmasını isterdim ama Cumhuriyet Halk Partisi ile başladı. Ve ben kongreyle ilgili adaylarımızla başladım ve bir not geldi, bir konuşmayla ilgili, bir delegeyle ilgili konuşmamı bitirdim. İkisi de çok değerlidir. Cemal Can Polat da, Canan Kaftancıoğlu da, Mehmet Ali Can Polat da, Murat Karayalçın da, eski il başkanlarımızı söylüyorum İstanbul'daki. Ve orada söylediğim bir konu bambaşka bir yere çekildi. Ben oysa adaylarla başladım. Burada söylediğim gibi 50 cümle Cumhurbaşkanı'nın söylediklerini eleştirdim. Ve ondan sonra da o nottaki il delegesini. O yüzden Cemal Başkan da alınmış. Onunla görüştüğüm, değer verdiğim birisi. Benim de haddim ve sınırlarım belli grup başkan vekili olarak hepimizin de belli. Bu sınırı partinin tüzüğü belirler. Bu cümleyle ilgili disipline verilecek. Disiplin kararını ben vermem. İstanbul'un yetkili kurulları verir. O yüzden 24 saattir kendisine de yoğun bir şey var. Üzüldüğünü görüyorum. Onu o konuda il başkanlarını bir yere koyuyorum. Ama partimiz tüm soğukkanlılığıyla kurultay sürecini götürmektedir. Bu açıklamayı yapma durumunda kaldım çünkü bir cümleyi alıyoruz. Disiplin demiyorum, disiplin diyoruz. Nedense bu kadar önemli konu varken CHP'nin konularının konuşulması her şeyin önüne geçiyor. Ama gerçekten Türkiye'de anlattığım gibi çok mühim meseleler var arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Ali Mahir Bey, Cemal Can Polat disipline verilecek mi yoksa böyle bir durum İstanbul İl Örgütü mü verir diyorsunuz?
Efendim bu dünkü konuşmam sadece Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanı'nın grupta yaptığı görüntülerle ilgiliydi. Bu kararı Cumhuriyet Halk Partisi grubu değil İstanbul ili verir. Ama kendisi İstanbul İl Başkanı'nı aramış. Güzel bir görüşme olmuş. Umarım bu buzlar erir. Tartışmaya evet, ayrışmaya hayır.
Tartışma olacaktır, ayrışma olmayacaktır. Dediğim gibi hepsi bizim için kıymetli. O yüzden umarım barış, birliktelik ortak bir açıklama olur. O gün kongrede konuşulanlar hem amacını aştı hem amacını da aştırıldı basın tarafından. İl başkanı ile birlikte çıkarlar, bunları konuşurlar, gerçekleri görür. Çünkü bizim belediye başkanlarımız kıymetli. 5 yıllık süreçte karneleri iyi. Beni en mutlu eden şey belediye başkanlarımızla ilgili bir sürü soruşturmalar açıldı. Bir sürü haksız soruşturmalar açıldı. Mersin'den, İstanbul'dan Adana'ya kadar tüm büyük şehirlerimizde yolsuzluk iddiası yok. Bu benim yüzümü ağartan bir şey. Onun dışındaki zaten yetim hakkı yemiyorsak, yolsuzluk yapmıyorsak, hak yemiyorsak her mesele çözülür. Yeter ki hak yemeyelim. Teşekkür ederim. Tabii ki.
Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklaması düşürülen SİHA ile ilgili ABD uçağının İncirlik'ten kalkmadığını ve dünden kalktığını açıkladılar. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, sosyal medyada maalesef ki böyle bir şey var. Ve bazı arkadaşlar, yazar arkadaşlar İncirlik'ten mi kalktı, İncirlik'ten kalktı gibi haberler yaptı. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili olarak, parti olarak İncirlik'ten kalktığını hiçbir zaman için iddia etmedik. Sadece mecliste bu soruldu. Ben şunu özellikle söylüyorum. Kesin bilgi olmadan konuşmamak lazım. Bir SİHA'mızın nereden kalkarsa kalksın, Amerikan uçağı tarafından düşürülmesi utanç meselesidir, üzüntü meselesidir ve Amerika'ya haddini bu konuda bildirmeliyiz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda kafamıza bir not yazdık diyor. Not yazma efendim. Nota ver dediğimizde müzik notası mı diyor. Olmaz. Hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti'nin bırakın SİHA'sını bir tek çakısına bile el uzatamaz. O yüzden ben uçağın nereden kalktığı konusunda basın toplantılarında böyle bir iddiada bulunmadım, net bilgi olmadığı için. Ama nereden kalkıyorsa kalksın Türkiye Cumhuriyeti'nin askerine de, Türkiye Cumhuriyeti'nin en küçük silahına da kimse el uzatamaz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak buna Cumhurbaşkanı veremese de en üst perdeden tepki veririz. Bu ülke bizim. Teşekkür ederim.